Şimdi
Soğan olduğu için yemeyeceğimi söyledim.
Yemek zorundasın. Bu masaya gelen her şeyden tatmak zorundasın.
Tamam, bir kaşık alacağım. Tamam mıdır? Bir kaşık al. Zuhal Hanım.
Benim sınırımı zorlama.
Yani bir kere iki kere yaparsınız bunu ama süreklilik arz ediyorsa bu demek ki hem kötü niyet hem de altına başka şeyler aramak gerekir.
E, keşke o kendi fiziğine gösterdiği özeni e, insanlara karşı da gösterebilse.
Evet, bu arada bir e, son dakika gelişmesiyle ilgili seyircilerimize bir açıklama yapmak durumundayım. Şu an gördüğünüz gibi Esma masada yok.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V sekizde.